Sandığı kapıya çıkarttık. Annem üşenmedi, içindeki bohçalara tek tek pembe kurdele taktı. Abla, sen ağlıyor musun? Bak ne güzel işte. Çocukluğundan beri aşık olduğun adamla evlendin. Üstelik beni de ameliyat ettirecek. Sonunda talih bize de gülüyor. Böyle yapma.
Benim tatlı cadım. Uf, gel buraya.
Oy. Ay. Burada. Ay yılbaşı indiriminden iki o bornoz takımını almışız kız. Vallahi kutusu da pek havalı oldu ha. Hı. Aa, şuna bak, yüzünü sarkıtmış. Leyla. Kız ne oluyor? Çek bakayım. Aa, gül biraz. Gören de zorla gelin oldun zannedecek ha.
Elimde değil anne. Bambaşka bir eve gidiyorum. Orada uyuyacağım, orada uyanacağım. Ne yapacağım ben orada? Hem sizden daha önce hiç ayrılmadım ki ben.
Doğru. Telaştan işin o kısmını hiç düşünmedik. Her şey o kadar ani oldu ki.
Efendim? Hı hı. Tamam. Bekliyoruz. Geliyorlarmış. Of. Gelin olmak ne zor bir hismiş. Evet. Mirza'yı çocukluğumdan beri seviyorum. Onunla evlendiğim için çok mutluyum. Ama evde beni ne bekliyor bilmiyorum ki. Ya aslında Saadet Hanım bana karşı çok iyi.
Hı?
Ama Firdevs Hanım'la nasıl olacak bilmiyorum.
Ay, hatırlıyorum o kadını. Biz çiftlikte yanlarında çalışırlarken nadiren gelirdi. Her geldiğinde de terör estirdi resmen.
Hatırlıyor musun? Bir gün evin terasında çamur gördü diye bana nasıl kızmıştı. Sonra terliklerimi çıkarttırıp tüm gün öyle yürütmüştü beni.
Sonra da ayağına çivi batmıştı da hiç umurunda olmamıştı cadalozun.
Aa, kadına bak.
İşte o evde başıma gelecekleri düşündükçe içimi bir korku kaplıyor.
Benim çocuğum. Sen sevdiğin adamın yanına gidiyorsun. Üstelik hizmetçi olarak değil, karısı olarak. Gerisini düşünme ayol.
Tabii canım, Mirza abim seni korur.
Ah, daha çok gençtim. Dupduru bir güzelliğim vardı. Bir gece camı bir açtım. Ay, babanız karşımda. Hadi dedi, yürü gidiyoruz. Bir saniye düşünmedim. Atladım kucağına. <laughs> Gittim. Ay, senin gibi ne olacağını bilmeden evimden ayrıldım o saniyede. Sonra hasta anasıyla ayrı, deli babasıyla ayrı uğraştım. Yetmez gibi bir de fakirlik çektik üstüne. İnan bana kızım, en kötüsü de bu. Doğru. O evde Mirza'nın annesi var. Yetmez gibi bir de başka bir gelin var. Eltinde aynı evde oturacaksın. Kadınların çok olduğu yerde laf söz çok olur. Ama iyi yanından bak.
Ne ki o?
Kocan zengin kız. <laughs> Hem de çok ayol. <laughs> Ayol benim gibi fakirlik de çekmeyeceksiniz.
Aman anne ya.
Ha, gülün siz gülün. Ama ben doğruyu söylüyorum. Bana bakın, anneler hep doğruyu söyler.
<laughs> Of anneciğim ya. Sen olmasan beni kim güldürecek? Hı? Of, ne yapacağım ben sensiz?
Oy oy. Bana bak. Kız. Benim güzelim gelin mi oluyor? Oh. Oh. Ay bırakın. Bırakın, komşuları çatlatacağım. Komşular. Çatlasın, oynayacağım vallahi. Benim yavrum gönlünün muradıyla evlendi. Parası, evi, arabası da yanında geldi üstelik. Oo, herkes duysun. Gel kız, oynayacağız.
Ya anne, of.
Geç, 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 geç. Hadi. Oo, yandan. Oyna, oyna. Kardeş şunu da al şuraya koy. Koy. Aman aman sandığın üstüne gelmesin. Antika babaannemden kaldı. Heh, kapatalım. Kızımın çeyizi de koca arabaya zor sığdı. Çok olunca bagaj da zor kapandı. Kardeş, Mirza Bey niye gelmedi?
Anneciğim, adamcağız nereden bilsin?
Ayol, davulsuz, zurnasız, düğünsüz gel aldılar. Bari şu çeyiz sandıklarını almaya gelselerdi.
Anne lütfen.
Aa.
Ablam ben sensiz ne yapacağım?
Şş, bana bak. Eve gider gitmez bizi ara, tamam mı?
Evet abla, merak ederiz.
Tamam, görüntülü ararım, merak etmeyin.
Heh, şöyle bütün evi göster bize.
Çocuğum. Oh, gel, gel. Oh, kurban.
Aa, gidiyor musun Leyla?
Hayırlı olsun. Her şey pek bir acele oldu.
Damat nerede kız?
İşi çıktı da.
Benim damadım sizinkiler gibi boş gezenin boş kalfası değil canım.
En azından bizimkiler masraf yapıp düğün dernek yaptılar.
Bayat kuru yemişle kartondan pasta keseceğine hiç yapmasaymış keşke.
Ben gideyim artık. Mirza bekler.
Ne zaman göreceğiz şu Mirza Bey'i?
El öpmeye geldiklerinde görürsünüz şekerim. Hadi selametle hadi. İyi süpür iyi. Bana bak. Çeyiz sandığının üstünde ilk gecen için çok güzel bir gecelik ve sabahlık takımı var, tamam mı?
Anne.
Kız utanmana gerek yok. Bu senin ilk gecen. Ay hadi geç kalma hadi. Ay gel buraya. Oh, oh, gel. Hemen ara bizi, tamam mı? Ay tamam hadi hadi. Hadi git hadi hadi. Hadi.
Abla.
Sarılayım size. Canlarım. Tamam yeter hadi. Hadi. Bizi hemen arıyorsun, tamam mı? Hadi.
Üzülme anne. Ablam gelir biz gideriz. Burası onun evi sonuçta.
Artık değil. Ablanın evi Mirza'nın yanı artık.
Of of! Saatlerdir arıyorum. Mirza'nın telefonunu açtığı yok. Fırat, anneciğim sen dün abinle konuştun değil mi? Hey, kime diyorum ben ha?
Pardon anne. Gül'le yazışıyordum.
Ne? Gülle mi? Gülle.
Ankara'ya indik diye haber vereyim dedim.
Bana bak Fırat, kız burada yok diye. Öyle arkadaşlarına takılmak, cozutmak, kendini kaybetmek yok. Külahları değişiriz ona göre.
Tamam. Sen bunları düşünme Firdevs Sultan. Hem Gül benim arkadaşlarımla takılmama laf etmez ki. Karım bana güvenir.
Ne güzel. İlişkilerde herkesin kendi alanı olmalı Firdevs teyze. Hem karşındakini öyle boğmak olmaz ki. Arada arkadaşlarla dışarı çıkmakta ne var ki?
Sus Selin sus. Sakın Mirza'nın yanında da böyle laflar edeyim deme. Mirza böyle laflardan hiç ama hiç hoşlanmaz. Akıllı ol kızım.
Abim işte. Onun için her şey ya siyah ya beyaz. Gri yer yok hayatında.
Selin bizimle geliyor mu?
Evet.
Havaalanından transferle geçecektim ama Firdevs teyze çok ısrar etti. Mirza seni eve bırakır dedi.
Abim böyle emrivakilerden hiç hoşlanmaz.
E ben sizi hiç rahatsız etmeyeyim o zaman.
Aa, yok yok Selin'cim, sen Fırat'a bakma, öyle konuşup duruyor işte. Bir kere sen benim en yakın arkadaşımın kızısın. Ayrıca Mirza seni görür görmez çok etkilenecek eminim. Senden daha güzel, daha iyi gelin adayı mı bulunur canım? Şu güzelliğe baksana, ay maviş maviş maşallah.
Ay Firdevs teyze, demeyin öyle lütfen. Beni çok utandırıyorsunuz.
Öyle öyle kızım öyle.
Allah'ım, sen benim günahlarımı affet. Ne olur. Ben torunuma iyilik yapayım istedim. Ama niyetim o yetimin hakkını yemek değildi. Torunum mutlu olsun istedim ama Leyla da üzülsün istemedim. Ne olur affet. Hay Allah.
Üzülecek ne var ki babaanne?
Ne mi var? Sen herkesin başına nasıl bela açtığını farkında mısın acaba?
O belayı ben değil sen açtın babaanne. Şirketle ilgili anlaşmayı da, Leyla ile ilgili maddeyi de sen ekledin. Unuttun mu? Anlaşma şartları yerine getirildi babaanne. Sen imza atmamışsın. Ben sözümü tuttum. Leyla Yılmaz'la evlendim. Sıra sende şimdi.
Ben senin o taşlaşmış yüreğin yumuşasın diye evlen istedim. Hani böyle evliliğe adım adım yaklaş, onun sıcaklığını hisset, ailenin nasıl bir şey olduğunu hatırla diye istedim. Sen ne yaptın? Gittin bir günde apar topar kimseye haber vermeden evlendin. İşi çocuk oyuncağına çevirdin.
Bunu sen istedin babaanne. Bana şimdi kızmaya hakkın var mı?
Yok. Tabii senin amacına ulaşmak için kafana koyduğun her şeyi yapacağın aklımdan çıkmış. Sonuçlarını düşünmeyeceğin de aklımdan çıkmış. Senden son bir şey isteyeceğim. Leyla aramızdaki bu anlaşmayı bilmeyecek. Hı?
Nasıl istersen. Herkes için hayırlı olsun. O kız için de ve Leyla için de üzülmene gerek yok. Kardeşini ameliyatı en iyi şekilde yapacağız. Bu mutluluk ona yeter.
Bir tesellim de o. Al şu kalemini unutma.
Mirza, nereye gidiyorsun?
İşe.
Oğlum, Leyla ne olacak? Kız senin nikahlı karın, gidip alman lazım.
Araç gönderdim. Onu alıp getirecekler. Bence senin asıl endişelenmen gereken annem. Sabahtan beri beni arıyor. Açmadım. Evliliğimden haberi yok. Öğrenince ne yapar tahmin bile edemiyorum. Görüşürüz babaanne. İlaçlarını ihmal etme.
Allah'a emanet ol, tamam?
Fırat'cığım, abini bir de sen ara anneciğim. Ben arayınca açmıyor telefonunu beyefendi.
Bunu hemen götürün notere onaylatın.
Tabii efendim.
Yönetim kurulu üyelerine de birer nüsha dağıtın.
Tabii.
Ayrıca İdris Bey'i de çağırın, gelsin.
Emredersiniz.
Efendim Fırat.
Sonunda. Niye açmıyorsun telefonunu?
Çalışıyorum oğlum. Tabii sen bilmezsin. Geldiniz mi?
Arabadayız.
Ver ver.
Abi, annem...
Alo Mirza. Neredesin anneciğim? Saatlerdir arıyorum seni. Her şey yolunda mı? İyi misin?
Her şey yolunda, merak etme.
Emin misin? Sesin hiç öyle gelmiyor ama.
Çok çalışıyorum anne. Çok iş var. Babaannemle konuşursunuz.
Ne? İşte misin? Neden çalışıyorsun oğlum? Sen neden evde değilsin? Alo. Mirza. Kapattı. Babaannemle konuşursun dedi, kapattı telefonu. Kesin bu işin içinde bir şey var, kesin.
Firdevs teyze, Mirza evde değil madem, ben sizi hiç rahatsız etmeyeyim.
Aa Selin'cim, olur mu öyle şey? Şöyle seninle baş başa bir çay kahve içelim. Eğer vaktin olursa akşam yemek de yeriz ha?
Ahmet, Ankara'ya varınca beni şirkete at. Eve geçmeyeyim hiç.
Öyle kafana göre iş yapamazsın. Derhal durdurun inşaatı. Bunu önceden düşünecektin. O raporları da 2 saat içinde masamda istiyorum.
Abi? Yine kimi fırçalıyorsun?
Kimse işini iyi yapmıyor Fırat. Sen evde değil miydin?
Yok, önce sana bir uğrayayım dedim. Zaten annem Selin diye bir kızı peşimize taktı.
Selin mi? Kim o?
Annemin bir arkadaşının kızıymış galiba. Seni tanıştıracak. Hazırlan.
Boşuna enerji israfı.
Kız güzel aslında. Belki hoşuna gider. Bence yemeğe çıkmalısın.
İmkansız. Ben artık evliyim.
Evli misin?
Teşekkür ederim. Ayaklarıma kara sular indi. Gel bakalım Selin'cim.
Eviniz çok güzelmiş.
Ay Selin'cim, ben de çok beğendim. Çok güzel gerçekten de. Mirza seçti bu evi biliyor musun? Mirza çok zevklidir, çok.
Öyle mi?
Evet. Aslında benim bu siteye çok yakın oturan bir kız kardeşim var. O bu evi tavsiye etti. Galiba bu evin sakinleri bir kayıp mı yaşamışlar, bir şeyler olmuş. Öyle olunca da Mirza hemen alıverdi. Çok beğendim. Harika. Hadi gel gidelim. Gel.
Aman pek güzeliz. Ben gideyim namazımı kılayım. Sen de istediğin gibi, kendi evinmiş gibi dolaş, tamam?
Tamam. Ben baktım. Mirza mı geldi acaba? Mirza gelmiştir inşallah.
Nerede kaldın be? Nerede kaldın? Zaten ayaklarım şişti. Geç Selin'cim geç. Şöyle rahat rahat otur. Ay Selin. Yeni ev açmak kadar kapatmak da çok zormuş. Öyle yoruldum, öyle yoruldum ki anlatamam sana.
Firdevs teyzeciğim, siz isterseniz dinlenin. Ben daha sonra gelirim.
Aa, dünyada bırakmam. Hele bir Mirza gelsin, birbirinizi bir görün, ondan sonra gidersin. Ay bu kim? Aa, ev çok büyük ya. Mirza ikinci hizmetçiyi de almış. <laughs> Çok akıllı benim bu oğlum. Canım, şöyle bize iki tane bol köpüklü güzel cappuccino al da gel. Hadi bakalım.
Ben
Hadi acele et. Saadet Hanım nerede?
namaz kılmak için yukarı çıktı.
Hadi kızım, hadi sen bizim kahvelerimizi getir. Ateşoğulları'nın hizmetçisi böyle mi olur? Hadi.
Hizmetçi mi?
Gelirken yanına iki tane de kurabiye getiriver.
Ay Selin'cim, kayınvalidem böyle tipleri nereden buluyor anlamıyorum. Ben böyle tipleri değil eve hizmetçi almak, bahçeye bile sokmam.
Haklısınız, aynen. Bence her şeyde bir özen olmalı.
Evet. Ay Selin, sen benim gelinim olsan çok iyi anlaşırız seninle, çok.
Leyla, biri mi geldi?
Firdevs Hanım, yanında da hoş bir kız var. Benden iki cappuccino istedi.
Ne? Seni hizmetçi mi sandılar?
Hala inanamıyorum. Demek evlendin. Sen hep demiyor muydun evlilik aşkın mezarıdır diye? Ne oldu da fikrin değişti?
Bırak şimdi evliliği. Bugün büyük gün.
Asla evlenmem diyen Mirza Ateşoğlu evlenmiş. Bundan daha büyük bir gün mü olur?
Daha büyüğü var oğlum. Yıllardır üzerinde çalıştığım işi bugün aldım.
Gerçekten mi? Hani şu 10 milyon dolarlık olan iş mi?
Evet. Birazdan gelecekler zaten.
Harika. Niye baştan söylemedin? 3 gün ayrı kaldık. Neler olmuş neler. Buyurun.
Fesleğen'in nachos'la kızarmış peynir istiyorum.
Hemen.
Evi kapatmışsın. Her şey yolunda mı?
Hallettik hallettik. Sen anlat. Gelinimiz kim?
Adı Leyla.
Adı güzelmiş. Başka?
Bugün bizim eve taşındılar. Muhtemelen zaten annemle tanışmışlardır.
Olur mu öyle şey? Hemen gidip Mirza Bey'in eşi olduğunu söyleyelim.
Saadet Hanım namaz kılıyor. Gelince o söyler.
Ama sen bu evin gelinisin. Ben söylerim.
Yanında misafir varken söylemek uygun olmaz.
Misafir misafir dediğin kim ki?
Selin diye hoş bir kız. Tanıyor musun?
Kesin Mirza Bey'ime kız bulup getirdi yine. Bu kaçıncı artık?
Mirza'ya mı?
Hep dener ama hiç başaramaz. Denemekten de vazgeçmez.
Mirza evlendiğimizi söylemedi demek. Keşke o da burada olsaydı.
E ara gelsin. Sen karısısın. Haber ver bence.
Allah Allah. Nerede kaldı bu kahvenin? Ağzımız dilimiz kurudu. Kezban! Kezban!
Firdevs teyzeciğim, ben müsaadenizle makyajımı tazelesem olur mu?
Olur olur. Üst katı kullanabilirsin. Hadi.
Efendim Leyla. Çok önemli değilse şu an toplantıya gireceğim. Acil mi?
Öyle mi? Özür dilerim. Yok, önemli değil. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Ben seni ararım sonra. Kusura bakmayın. Buyurun.
Ne dedi Mirza Bey?
Toplantıdaymış.
Onu bekleyemeyiz. Hadi biz gidip söyleyelim gerçeği Firdevs Hanım'a.
Ne gerçeğiymiş Kezban?
Ne oluyor burada? Bu kız kim? Neyi öğrenecekmişim? Ne gerçeğini öğrenecekmişim? Biri bana hemen bir şey söylesin, hemen! Bana bak Kezban. Kovulmak mı istiyorsun sen ha?
Tamam tamam. Söyleyeceğim.
Evet.
Ben Mirza'nın eşiyim.
Ne? <laughs> Kesin, kesin Fırat'ın işi bu. Selin'i gördü ya arabada, yalan uydurdu bana, şaka yapıyor. Yok yok, Mirza'nın işidir bu. Telefonu da bu yüzden açmıyor zaten. Şaka yaptılar bana. <laughs> Şaka şaka.
Şaka değil. Biz dün evlendik.
Doğru hanımım.
Ne saçmalıyorsunuz be siz? Benim oğlum bana sormadan böyle bir şey yapmaz, anladın mı? Olmaz böyle bir şey, olamaz!
Firdevs teyzeciğim, bir sorun mu var?
<laughs> Yok Selin'cim yok. Evle ilgili ufak bir problem var. Şimdi onu halletmeye çalışıyoruz. Yarın konuşuruz, olur mu?
Tabii, yapabileceğim bir şey var mı?
Yok yok, teşekkür ediyorum. Havada kararmaya başladı. Sen en iyisi ben şoföre haber vereyim, bir an evvel evine git, tamam mı?
Peki, hoşça kalın.
Kezban. Kimsin sen ha? Anan kim? Baban kim? Ne işin var benim evimde ha? Söyle! Neden bana Mirza ile evlendim yalanını söyledin? Çabuk söyle!
Yalan söylemedim. Biz dün evlendik.
Ne? Kezban, laf mı dinliyorsun burada? Çık git yukarı! Bana bak kızım. Benim oğlum anasını çiğnemez, anladın mı?
Bakın dün Mirza geldi ve bana...
Sus! Oğlumla yatıp kalktın değil mi? Seni köylü kurnazı seni. Sonra da hamileyim diye uydurdun.
O ne demek Firdevs Hanım? Öyle biri değilim ben, lütfen.
Kimsin sen? Anan kim? Baban kim? Tanımıyorum seni.
Annemleri belki hatırlarsınız. Adı döndü. Babamınki Mehmet. Mehmet Yılmaz.
Yoksa annenle baban çiftlikte mi çalışıyordu senin?
Evet. Dün Saadet Hanım bize geldi. Sonra da Mirza. Onunla evlenmemi istedi. Birdenbire oldu her şey.
Saçmalamayın! Evimden defol!
Firdevs Hanım durun, yapmayın ne olur.
Defol git diyorum sana.
Ne yapacağım ben şimdi?
Durun Firdevs Hanım, yapmayın lütfen.
Bana bak kızım. Sen nasıl bir iş peşindesin bilmiyorum ama benim oğlum bana sormadan bu eve kız getiremez, anladın mı?
Biliyorum ama konuşacaktı sizinle.
Bak sen bak, konuşacakmış benimle. Sen benim gelinim falan değilsin, olamazsın. Bu evin hanımı benim, tamam mı? Hiç kimse beni ezip geçemez. Bu evlilik olmaz kızım. Yürü, çık git. Çık!
Firdevs Hanım, yalan söylemiyorum. Mirza ile dün evlendik biz.
Bak hala evlendik diyor, defol git. Defol git evimden.